Şimdi gelelim bugüne. Bir seçim geçirdik. O seçimin sonuçlarıyla ilgili olarak suçlandık da suçlandık, kabulümdür. Keşke her şeyin sorumlusu, hataların, eksiklerin sorumlusu bu gariban olsun. Olmadığı zaman demek ki her şey iyi olur anlaşılır. Ama öyle bir durum yok. Bunun sorumlusu hep beraber hepimiziz. O masada oturan altı kişi ve altı kişinin temsil ettiği her bir kişidir. Dolayısıyla ben sorumluluğumu partim adına kabul ediyorum. Ama ve lakin asla kabul etmediğim bir şey var. İYİ Partililer çalışmadı. Koskocaman kuyruklu bir yalandır bu. Bravo. İYİ Partililer, İYİ Parti'ye, İYİ Parti'ye oy vermeyi düşünenlerin önemli bir kısmı kızdı, gitti. Onlara da saygım sonsuz ama İYİ Parti'yi cezalandıranlar, yani Sayın Kılıçdaroğlu'na da oy vermediler, bize de oy vermediler. Biz de ceza gördük. Can baş üstüne buradan bir, bu hatadan, bu eksikten, bu yanlıştan, neyse bunun adı, bir ders çıkarıp bir daha hataysa hataları tekrarlamayacağız. Çünkü, çünkü seçmen veli nimettir. Seçmenin dediği başımızın üstündedir. Eğer bizler seçmen olmaya karar verirsek otururuz oraya, ondan sonra canımızın istediğini bıçaklaya bıçaklaya söyleriz. Ama bugün talep edeniz, bugün talep edeniz, talep eden dinlemek zorundadır. Talep eden o gözün içine bakmak zorundadır. Yani siyasetçi talep eder. Neyi talep eder? Bu ülkeyi yönetmeyi talep eder. Hangi yoldan talep eder? Sizin helal oylarınızla talep eder. Şimdi dolayısıyla yüzde dokuz nokta altmış yedi oy aldık. Dolayısıyla on beşlerin, on yedilerin konuşulduğu bir süreçte yuvarlarsak yüzde onluk bir oy almışsak üstü zaten bizi cezalandırmış. Dolayısıyla da herkesi cezalandırmış. Ama toplayın bize verilen oyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun aldığı oyu ve diğer siyasi partilerin, C H P'nin aldığı oyu toplayın. İşte bizim partimize oy verenlerin, partililerimizin, seçmenimizin Sayın Kılıçdaroğlu'na gerçekten samimiyetle çalıştığını gösterir. Dolayısıyla Bana canlarının istediğini söylüyorlar. Ben siyasetçiyim, talep edenim. Ona saygı duymaya gayret ediyorum. Ama partililerime, arkadaşlarıma saygısızlık edeni çarparım. Hem de nasıl çarparım biliyor musunuz? Yüzünü yere yapıştırırım.